Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde sizler için veri doğrulamayla alakalı bir video paylaşacağım. Bu veri doğrulamada ne yapacağız? Şimdi ondan bahsedeyim isterseniz. Şöyle bir işlem yapmak istiyorum. TC numarası biliyorsunuz ki 11 haneli. 11 haneden eksik ya da fazla bir rakam girildiğinde bunu kabul etsin istemiyorum. Kabul etmesin. Uyarı versin bana. Ben bu şekilde yanlış girmeyi engelleyecek bir durum yapmak istiyorum aslında sizlere. O yüzden şimdi bu işlemi nasıl yaparız? Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. Eğer veri doğrulamayı komple dinlemek isterseniz de ileri Excel ile ilgili arkadaşlar ileri Excel'e de meraklıysanız ya da farklı bir işlem de yapacaksanız veri doğrulamayı özellikle tavsiye ederim dinlemenizi. Çünkü gerçekten önemli şeyler burada görebilirsiniz. O nedenden o veri doğrulama kısmını sonuna ekleyeceğim. Onu da izleyin ve dinleyin lütfen. Şimdi seçiyorum öncelikle TC kısmını. Ardından arkadaşlar veri doğrulama kısmına geliyorum. Burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ayarlar kısmında metin uzunluğu diye bir seçenek var arkadaşlar. Bu metin uzunluğunu seçiyorum. Burada eşit diyorum. Uzunluk olarak da 11 yazıyorum ve tamamlıyorum. Şimdi bunu yaptığınız zaman burada 11 haneden fazla ya da 11 haneden eksik hiçbir şekilde rakam girilemeyecek demek bu. Şimdi tamam dediğinizde bakın mesela 23 yazdım, uyarı verdi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yazıyorum. Kabul ediyor. 12 tane rakam girersem mesela fazlaca gireyim böyle. Bu şekilde uyarı veriyor bize. Şimdi ben bu uyarıyı da değiştirmek istiyorum dersem arkadaşlar o uyarıyı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada işte A kullanıcısı bu hücreye girilebilecek sınırlandırılmış değere sahip şeklinde değil de işte lütfen 11 haneli TC numaranızı giriniz şeklinde bir ibare yazsın istiyorum. Onun için seçiyorum. Tekrardan veri doğrulamaya giriyorum ve burada hata uyarısı kısmına uyarı yazıyorum. Buraya da diyorum ki lütfen 11 haneli TC no giriniz yazıyorum. Küçük harf oldu ama önemli değil herhalde. Şöyle yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane girdim. Bakın uyarı olarak bunu vermiş oldu. Tamamen bunu anlatmak istedim. Bunu telefon numarası için de yapabilirsiniz. Telefon numarası da 11 haneli. Onun için de yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı şeyler için kullanabilirsiniz. Bu tarz videolar çekeceğim. Veri doğrulamayla ilgili ayrı ayrı videolar çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bulabilmeniz açısından. O yüzden Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız arkadaşlar çok farklı videolar, çok değişik içerikler paylaşıyorum. Hem Illustrator, hem Photoshop, hem Excel, hem ileri Excel, hem normal Excel'i anlatacağım. Bir takım örnekler paylaşıyorum. O yüzden takipte kalırsanız sevinirim. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmından da sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer yapamadığınız bir şey olursa mutlaka gördüğüm zaman dönüş sağlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.